Merhaba sevgili gençler, ben Batman Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Kendal İhsan Göl. Bugünkü konumuz asit baz tepkimelerinin izlenmesi. Asit baz tepkimelerinin izlenmesi ne demek? Şimdi biz asit ve bazları içine indikatörler koyarak renk değişimini gözlemleyebiliyoruz. İndikatörler sadece renk değişimiyle ilgili olduğundan sayısal pH değerleri hakkında çok fikir vermezler. O yüzden tepkimelerin ilerleyişini izlemek için daha kesin ve sayısal değerler verilebilen pH ölçüm cihazları kullanılmaktadır. Hidrojen klorür asit çözeltisi ve bir miktar metil oranj indikatörü bulunan bir beher olsun. Beherin içerisine işte HCl ve HCl arkadaşlar. Ondan sonra nedir? Metil oranj indikatörü olan bir beher. Metil oranj koyduk bunun içine. Metil oranj. Bu beherin üzerine yavaş yavaş ne yapacağız? Baz ekleyeceğiz. İşte bu olaya biz ne diyoruz? Titrasyon diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu olayı hep birlikte. Burada gördüğünüz gibi az önce ben bahsettim bundan arkadaşlar. HCl metil oranj var. Metil oranja biz içerisinde metil oranj indikatörü olan HCl çözeltisine damla damla sodyum hidroksit gönderiyoruz. İşte biz bu olaya titrasyon diyoruz. Metil oran asitik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı, nötr ortamda turuncu rengini alır. Başlangıçta asit olduğu için pH küçük 7'dir. Musluk açılıp damla damla baz ilave başladığımızda nötrleşme olayı meydana gelir. Ve öyle bir an gelir ki çözeltide hidrojen OH sayısına eşit olur. İşte tam OH sayısına eşit olduğu zaman ne oluyor? Renk değişiyor. Rengi ne oluyor? Turuncu oluyor. Çünkü nötr oluyor. Baz tam nötrleşmeden sonra sen baz ilave edersen bu sefer rengi ne olacaktır? Arkadaşlar bazik ortamda ne olacaktır? Sarı rengine dönüşecektir. Başlangıçta kırmızı, tam NH eşit NOH olduğunda turuncu, devam ederse ne olacaktır? Sarı olacaktır. Bromtimol mavisi asidik ortamda sarıymış. Böyle bir yazarsanız daha iyi olur. Nötr ortamda yeşil, yeşil, bazik ortamda ise maviymiş. Bazik ortamda ise mavi rengine dönüşüyormuş. Bromtimol mavisi aşağıdaki çözeltilere bromtimol mavisi eklendiğinde kola. Kola asittir arkadaşlar. Alkollü su nötrdür. Çamaşır suyu da baziktir. Buna göre kola da ne olacak? Sarı renge dönüşecek. Sarı olacak. Alkollü su nötr olduğu için yeşil olacak.
Bazikte ise ne olacaktır arkadaşlar? Çamaşır suyu bazik olduğu için mavi olacaktır. Sarı, yeşil, mavi. Titrasyon. Şekildeki beherdeki çözelti 1 mol HCl ve indikatör olarak metil oranj kullanılmıştır. Buna göre beherdeki çözelti ayrı ayrı aşağıdaki belirtilen miktarlardaki sodyum hidroksit ilave edilirse çözeltinin rengi ne olur? Güzel. Nötrleşmeyle aynı arkadaşlar. Şimdi HCl artı sodyum hidroksit. 1 mol, bu 1 moldur. Eğer ben bunun üzerine 1 mol göndersem ki 2'de gördüğü gibi 1 mol göndersem tam olur. Tam nötrleşme. O zaman ne olur? Nötr olur. Birbirini yok eder. Bu iki için tam nötr ilave edilirse rengi ne olur? Peki arkadaşlar asitik ortamda kırmızıydı, bazik ortamda, nötr ortamda bu turuncu olur. Burada turuncu olacak. Çünkü tam nötrleşti. Fakat ben 1 mol aldım. 1 mol asit vardı. Ama 0,5 mol baz alırsanız olmaz. 0,5 asit kaldı. 0,5 asit kaldı. Bu birinci yargı için. Ortam ne oldu? Ortam asidiktir. Ortam asitik olduğuna göre metil oranj hangi rengi alacaktır? Kırmızı. Kırmızı olacaktır. Burada ise baz daha fazla olduğuna göre ortam bazik olacaktır arkadaşlar. 3'te 1 mol HCl ile 2 mol sodyum hidroksit alırsanız 1'e 1, bundan 2 harcanır, bundan 1 harcanır, bundan 1 harcanır, bu 1 kalır. Ortam baz olur. O arada ortam baz olduğuna göre hangi rengi alacaktır? Tabii ki sarı rengini, kırmızı, turuncu, sarı olacaktır arkadaşlar. Bir indikatör asidik ortamda siyah. Asidik ortamda siyahmış. Siyah. Bazik ortamda beyaz. Bazik ortamda beyaz. Siyah beyaz. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Oda sıcaklığında bu indikatörden eklenmiş yukarıdaki çözeltilere bir miktar HCl çözeltisi ilave edildiğinde hangilerinin son durumdaki rengi kesinlikle siyah olur? Bir indikatör asidik ortam. Şimdi ben oda sıcaklığında bu indikatörlerden eklenmiş yukarıdaki çözeltiler bir miktar HCl ekliyorum. Yani sen HCl ekledin. Bu da asit, bu da asit. Asidik ortamda nedir? Siyahtır. Bu kesin siyahtır. Bir de kesin siyah. Kesin siyah olur. Zaten siyah üzerine siyah. Peki şuna bakalım. pH 7 nötrdür arkadaşlar. Sen buraya ne gönderiyorsun? Asit gönderiyorsun. Bu da kesin. Bu da arkadaşlar kesin siyah olur.
Kesin siyah. Çünkü asidiktir. Peki bu pH 13 ne demek? Baz demek. Ben buraya da asit gönderdim. Ama gönderdiğim asit belki onu nötrleştirmiş olabilir arkadaşlar, değil mi? Onu bilemezsiniz. Ya da miktar olarak hangisi daha fazla? Bunu da kesin olarak bilmediğiniz için, mol sayısı bilmediğiniz için arkadaşlar, o zaman bu kesin değil. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Şimdi biz metal asit tepkimelere geçtik. Metal asit tepkimeleri nedir? Metaller asitlere tepkimeye girdiğinde aşınır. O yüzden çok sayıda metalle tepkimeye girebilirler bunlar. Ve bu tepkimeler sonucu çoğu zaman da hidrojen gazı açığa çıkar. Daha önceki dersimizde söylemiştik. Bazı metaller asitlere reaksiyona girdiğinde SO2, NO, NO2 gibi gazlar ki onlar soy metallerdi. Hangi asitin hangi metal tepkimeye girdiği ve hangi gazı açığa çıkardığı duruma göre değişiklik gösterir. Bu tepkimelerin özü bu zaten. O yüzden tepkimelere geçmeden önce metallerin aktifliği üzerinde durmamız lazım arkadaşlar biraz. Kısaca elektron verme isteği demektir. Hidrojenden büyük olan metaller aktiftir. Nedir bunlar? 1A, 2A, 3A neyse B grubundaki birçok element. Düşük olanlar ise soy metal olarak adlandırılır. Ve bunlar da bakırdır, işte civadır, AG'dir, AU'dur ve platindir arkadaşlar. Yarı soy metallerimiz var, yarı soy. Yani hidrojenden daha pasif olanlar. Yarı soylar bakır, civa ve AG'dir. Bunlar arkadaşlar oksijenli asitlere reaksiyona girerler. Soy metaller dediğimiz nedir? Platin ve altındır. Platin ve altın hiçbir asitle tepkimeye girmez. Ancak kral suyu dediğimiz asitlerle tepkimeye girecekler. Bunu ileride göreceğiz. Soy metaller, bak metaller hidrojenden aktif olduğunda ne yapacak? Hidrojen gazı açığa çıkar. Aktif bir metal asitle reaksiyona girdiği zaman tuz ve hidrojen çıkar. Sodyum HCl 1A olduğu için 1 bölü 2A. 2A grubu olduğu için ne olacak? 2 bölü 2, 2 hidrojen olacak. Yani 1 mol hidrojen gazı olacak. 2 H2SO4, SO4'ün yükü eksi 2 olduğu için, alüminyum da artı 3 olduğu için bunun önüne 2 geldi. Al2SO4 3 olacak. 3 mol hidrojen çıkacak. Bu tepkimeleri yazabilirseniz güzel olur. Ancak asıl önemli olan aktif metallerin, yani bu tepkimeleri çok da ezberlemenize gerek yok. Hani bilirseniz artı olarak iyi olur ama bunların hidrojen gazı açığa çıktığını bilmek zorundasınız. Aktif metal, asit eşit tuz artı hidrojen arkadaşlar. Soy metaller, yarı soy metaller daha önce de yazdık. Gümüş, bakır ve Hg'dir. Yarı soy metallerin özelliği oksijensiz asitlere tepkimeye girmeyip, ya bak gördüğünüz gibi bunlar tepkimeye girmez.
Oksijenli asitlerle tepkimeye girecek. Oksijenli asitlerle tepkimeye girecek arkadaşlar. Oksijenli asitlerle tepkimeye girdikleri zaman da hidrojen gazı çıkarmazlar. Bunlar hiçbir hidrojen gazı çıkarmaz. Ne çıkaracak? SO2 gazı, NO2 gazı ya da NO gazı, SO gazı gibi gazları dışarı postalayabilirler. Bakın bakır hem derişik haliyle hem de seyreltik haliyle reaksiyona girer. Arkadaşlar bu tepkimeleri inanın biz de bazen unutuyoruz. Onun için bu tepkimelerde açığa çıkan gazları bilseniz daha iyi olur. Seyreltik olduğu zaman NO gazı, derişik olduğu zaman NO2 gazı açığa çıktığını bileceksiniz. Ya bak seyreltik H2SO4 gördünüz mü? Seyreltik H2SO4'de şunu yazayım. Ag, Cu ve Hg H2SO4'ün seyreltik haliyle reaksiyona girmez. İlla ki derişik olacak. Derişik olduğu zaman da böyle ne oluyor? Isınmış halde oluyor. Bakın bakır sülfürik asitle reaksiyona girdiğinde SO2 gazı açığa çıkar. Gümüş nitratla reaksiyona girdiğinde NO2 gazı açığa çıkar. H2SO4 ile gümüş reaksiyona girdiğinde yine SO2 gazı açığa çıkar arkadaşlar. Tuz ve su oluşuyor. Bunları unutmayacağız. Gene burada bu tepkimeleri yazabilmekten ziyade hidrojen gazı dışında başka gazlar çıktığını bilmek çok önemli. O halde yarı soy metallerin durumunu özetlersek oksijeni olmayan asitlere zaten tepkime yok. Ama oksijenli asitlere tepkimeye girdiklerinde hidrojen gazı hariç başka gazlar çıkarlar. Bu gazlar nedir? NO, NO2, SO2 gibi gazlardır. Soy metaller. Neydi soy metallerimiz? Altın, altın ve platindir arkadaşlar. Bu iki vatandaş hiçbir asitle reaksiyona girmiyor. Hocam girmiş işte. Bu kral suyudur arkadaşlar. Kral suyu bir karışımdır. Buna biz kral suyu diyoruz. Altın kral suyuyla reaksiyona girer. Ben platin de girer ama platinin reaksiyonlarını hiçbir kitapta görmedim arkadaşlar. Siz altını bilin yeterli. NO gazı çıkardığını, NO gazı çıkardığını öğrenin. Altın kral suyuyla ne yapar? Kimyasal bir değişime uğrar arkadaşlar. Doğada da kral suyu diye bir şey yok değil mi? Bu kral suyunu biz yapıyoruz. Hatta bunu Cabir bin Hayyan bulmuş. Cabir bin Hayyan, Müslüman bir simyacı. Metal baz. Arkadaşlar metal da bazik özelliği gözettiğine göre metalle baz reaksiyona girmez ve hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Hangi metaller bazlara reaksiyona girer? Onlar da amfoter metallerdir. Zeynep sana kırmızı pabuç aldım, beğendin mi gayri? Bu metaller amfoter metallerdir ve bunlar ancak bazlara reaksiyona girer. Bu örneklerden birkaç tanesi yazmıştık daha önce. Zn, NaOH reaksiyona girdi. Hidrojen gazı çıkacak. Bu reaksiyonu bilmek zorunda değilsiniz. Sodyum, ZnO ama bilirseniz çok daha güzel olur. Na2O2. İşte en çok olan bu ikisi olduğu için yazıyorum. Kalsiyum OH2.
Ne oldu işte? Artı 3 eksi 2. Ben burayı ne yapmam lazım? İşte 3 ile çarpmam lazım. Al. Hidrojen gazı oluşacak. Ondan sonra kalsiyumla alüminyum ve O gelecek. Hidrojen gazı burada. Kalsiyum, alüminyum. Alüminyum, kalsiyum artı 2 artı 3. İşte burada ne olacaktır? Oksijen 2 olacaktır arkadaşlar. Böylece bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Asit ve baz tepkimeleri. Alüminyum ve Zn başta olmak üzere kurşun, kalay, krom ve berilyum amfoter metaller daha önce söyledik. Bu metallerin hepsi az önce konuştuğumuz aktif metallerin metaller sınıfını, yani amfoter metaller de aktif. O zaman demek ki amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla tepkime verebiliyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce bir iki örnek yazdık. Alüminyum KOH reaksiyonunu görüyorsunuz. Zn. Yani şu ikisi çok fazla kullanılıyor. Hocam hep baz yazmış. Bir de asit yazar mısınız? Yazalım asidi. Zn artı HCl yazayım. Yine ZnCl2 artı hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Ya da alüminyum artı işte H2SO4, H2SO4 yine arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkaracaktır. Ne oldu bu işte? Alüminyum sülfat oldu. Alüminyum sülfat, alüminyum artı 3 olduğu için ve SO4 de eksi 2 olduğu için böyle bir şey yazmak zorundayız. Ne oldu bu? Artı işte hidrojen gazı denkleştirirsek şunu 2 ile çarpmam lazım. İşte bunu 3 ile çarpmam lazım. Ne oldu? 3 mol H2 oldu. Aşağıda verilen metallerle bazı asit çözeltilerin tepkime verip vermeme durumları gösterilmiştir. Buna göre hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Sodyum metal asitle reaksiyona girer. Doğru. Bakır HCl ile bakır, Hg ve Ag yarı soy metaller HCl, HBr ile reaksiyon vermiyordu. Reaksiyon yok. Yanlış bu yazılmış. Bu doğru, bu normalde bu doğru olması lazım. O zaman bu yanlıştır. Magnezyum metaldir. Asitle reaksiyona verir. Bu yanlış yazılmış. Buna da veriyordu. Bu da yanlış. Altın hiçbir reaksiyona girmediğine göre doğrudur. Bu doğru verilmiş. O zaman cevabımız 1 ve 4 olur. Aşağıdaki tepkimelerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ve gerçekleşiyorsa hangi gazın açığa çıkacağını belirleyiniz. Gümüş bromla reaksiyona girmez. HBr ile reaksiyona girmez. Daha önce söyledik. Yarı soy metal olmaz bu. Bundan bir şey çıkmaz. Yok. Tepkime yok. Kalsiyum metaller, aktif metaller. Bak bunlar aktif metallerdir arkadaşlar. Aktif metaller asitlere reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Hidrojen gazı açığa çıkar. Bak ezberledik. Alüminyum amfoterdir. Asit ve bazlara reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar.
Bakır oksijenli asitler reaktif ve derişik olduğu için NO2 eğer seyreltikse NO'dur. Demir KOH ile reaksiyona girmez çünkü metaller bazlar reaksiyona girmez. Burada da tepkime yok diyeceksiniz arkadaşlar. Aşağıdaki tepkimeler uygun koşullarda gerçekleştirildiğinde hangisinde açığa çıkan gaz diğerlerinden farklıdır? Metal asitle reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Amfoter asit ya da bazıları reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Gümüş sülfürik asitle reaksiyona girdiğinde SO2 gazı açığa çıkar. Magnezyum asit, aktif metal asitle reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Amfoter metal bazları reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı çıkar. O zaman cevabımız ne oluyordu? Ceyhan oluyordu arkadaşlar. Bir öğrenci laboratuvarda takılırken bakırdan yapılmış bir boş bir kap buluyor. Bu kabı değerlendirmek için içine bir çözelti koyup saklamak istiyor. Buna göre bu öğrenci bakırdan yapılmış bu kapta hangilerini saklayamaz? Onunla reaksiyona girecekleri saklayamazsın. Bunu saklar çünkü reaksiyona girmez. Bu olur. Ama bu olmaz. Ya bu da olur çünkü metaldir. Bu da baz olduğu için reaksiyona girmez. O zaman bu da olur arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? 1 ve evet burada bunu saklayamaz. 1 ve 3'te saklayabilir. 2 de cevap o zaman ne oluyor? Yalnız 2. Yalnız 2 onlar reaksiyona girer. Yukarıda X, Y, Z metaller H2SO4 çözeltisiyle tepkimesiyle ilgili bilgiler verilmişti. Buna göre bu metallerden hangileri hidrojenden daha aktiftir? Ya hidrojen gazı çıkarıyorsa ondan daha aktiftir. Onu def etmiş, dışarı çıkarmış. X büyük hidrojen. SO2 hidrojen çıkarmıyorsa, başka bir gaz çıkarıyorsa bu yarı soydur ya da soy metallerdir. Yani soy metal olmaz da yarı soy. O zaman hidrojen büyüktür Y'dir. Tepkime olmadığına göre, o hiç tepkime vermediğine göre en pasifi budur. Hidrojen Z'den büyüktür. Hatta Y de Z'den büyüktür. Bunların aktifliklerini yazarsak X büyüktür H, H büyüktür Y, Y büyüktür Z. En garibanı, en öyle düşünün. Bu mesela bakırdır. Bu da mesela ne olur? Sodyum olsun. Öyle düşünebilirsiniz. Yukarıda HCl çözeltisinde Mg metali atılması ile ilgili tepkimelerinden yargılarından hangileri yanlıştır? Magnezyumla HCl nötrleşme diye bir şey yok. Bu metal asit tepkimesidir. Bu nötrleşme asit baz tepkimesi falan değildir. MgCl2 artı hidrojen gaz oluşur. Niye 2? Çünkü 2A grubu olduğu için. Olmaz. Hidrojen gazı açığa çıkar, doğru. Hidrojen iyon sayısı azalır çünkü hidrojen gazı olarak kaybolmuş hidrojen iyonları. Doğru. Çözeltinin hidrojen derişimi mol sayısı azalırsa asitlik azalır. Asitlik azalır. O zaman pH artar. pH artar.
pH değeri zamanla artar. Doğru. Son durumda çözelti elektriği iletir. Tuzlar suda. Su var mı burada? Evet, su. Suda olduğu için arkadaşlar ne olacaktır? Bu da doğru. Yalnız bir yanlıştı. Soruya bakalım. Örnek X HBr, Y sodyum hidroksit, Z HNO3. X, Y, Z metalleri yukarıdaki sulu çözeltilere eklendiğinde birinci çözelti H2, ikinci çözeltiden de H2, üçüncü çözeltiden NO2 gazı açığa çıkıyor. Buna göre bu metaller hangisi olabilir? Valla bu hidrojen gazı çıkarıyorsa aktif. Bu bazla reaksiyona giriyorsa ve hidrojen gazı çıkarıyorsa aktif, yani amfoterdir bu. Amfoter. Amfoterler de Zeynep sana kırmızı pabuç aldım. Bir Y'yi bulalım. Zeynep var, alüminyum var. Bir de bu var. O zaman bizim cevabımız olamaz zaten. Şunlar cevap olamaz. Şu aktiftir bu X metaldir. Amfoter de olabilir. İşte gümüş olamaz. Hidrojen gazı çıkarmaz zaten. Sodyumla alüminyum olabilir. Gelelim buraya. Z HNO3 ile NO2 gazı çıkardığına göre Z yarı soydur. Yani ya bakırdır, ya civadır ya da AG'dir. Pek civa kullanılmıyor zaten sıvı olduğu için. Ya bakır ya da AG. Gördüğünüz gibi zaten burada AG'yi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bir metalin hem HCl hem de KOH çözeltisinden hidrojen gazı açığa çıkardığını biliniyorsa bu metal amfoterdir. Zeynep sana kırmızı pabuç aldım, beğendin mi? Zeynep. Başka da bir de alüminyum var. Evet, şu ikisi amfoterdir arkadaşlar. Aşağıda verilen metallerin belirtilen sulu çözeltilerle tepkime verip vermemesiyle ilgili hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Kalsiyum metaldir. Asitle reaksiyona girer. H2SO4 ile girer. NaOH ile girmez. Doğru. Platin soy metaldir. Hiçbir tepkime girmez. Doğru yazılmış. Bakır yarı soydur. HCl ile girmez. Doğru yazılmış. H2SO4 ile girer. SO2 gazı çıkarır. NaOH ile girmez. Bu da doğru yazılmış. Potasyum aktif metaldir. Asitlere rahatlıkla reaksiyona girer ama bazı reaksiyona girmez. Bakın bu yanlış. Metal bazı reaksiyona girmez. Alüminyum aktif amfoterdir. Yani asitlere de tepkimeye girer, bazıları da tepkimeye girer. Bu doğru. O zaman cevabımız ne oluyor? Diyarbakır oluyor. 3 mol sodyum metalin yeteri kadar HCl tepkimesinden kaç litre, normal koşullarda kaç litre hidrojen gazı oluşur? Güzel. Tepkimemizi bir yazalım. HCl sodyum klorür artı hidrojen gazı arkadaşlar. Ben bundan 3 mol kullansam bundan da ne oluyor? Katsayısı 1 olduğu için 3 mol hidrojen gazı oluşur. 1 mole 1 mol oluşuyor ya. O halde 1 mol normal koşullarda kaç litreydi? 22,4 litreydi. 3 mol hidrojen gazı oluştuğuna göre ne olur? 67,2 litre cevap olur. 13 gram Zn yeteri kadar H2SO4 ile reaksiyona girdiğinde Kaç mol oluşur? Bak hocam gördüğünüz gibi ya tepkimeleri bilmek zorunda değilsiniz falan dediniz ama burada bak tepkimeler çıktı. Evet. Aslında genelde bu tepkimeler verilir. Yani ÖSYM sınavlarında falan ama yani dedim ya bilirseniz çok çok daha iyi olur arkadaşlar. ZnSO4 artı H2. Şimdi ben bunu mole çevirmem lazım. N eşit M bölü MA olduğunu biliyoruz hepimiz molun. N eşit kaç? 13 bölü 65, 1 bölü 5, 0,2 mol. Ya ben bu 0,2 mol kullansam bundan da 0,2 mol elde ederim. Cevap da 0,2 mol arkadaşlar. Alüminyum ve bakırdan oluşan bir karışım, 10 gramlık bir karışım yeterli miktarda HCl çözeltisine atıldığında normal koşullarda 6,72 litre hidrojen gazı oluşu gözleniyor. Buna göre karışımdaki bakırın yüzdesi kaçtır? Arkadaşlar HCl ile bakır reaksiyona girmediğine göre alüminyum girecektir. 3A olduğu için AlCl3 olacak. Artı 3 bölü 2 H2 olacak. Ya ben bunu tam sayıya dönüştüreyim. Ya bu 3 bölü 2 hiç hoşuma gitmedi. Şunu sileyim ben. Şunu ben 3 yazayım. Burayı 2 ile çarpayım. Ben burayı da 6 ile çarpmış olacağım. Burayı da kaç ile çarpmış olacağım? 2 ile. Böyle tam sayı olsun. Bu 2 mol, bu da 3 mol olsun ki daha güzel görünsün. Ya bunun mol sayısı bulacağım. Normal koşullarda 6,72 yani V bölü 22,4 litreye böleceğim. Ne oldu? 67,2'yi 22,4'e 6 pardon 6,72'ymiş. 6,72'yi 22,4'e bölerseniz 0,3 mol olur. 3 0,3 olduğuna göre 2,02 harcanma. Bu 0,2 mol alüminyum harcanmış. Al harcandı. Ben bunu ne yapacağım? Kütleye çevireceğim. Alüminyum kütlesi nasıl bulunur? Mol sayısı çarpı MA'sı. 0,2 çarpı 27 kaç oldu? 5,4 gram. 5,4 onda %54 oluyor. Ondan 5,4'ü çıkarsanız 4,6 kalır. 4,6. Yüzde kütlece neydi? 4,6 bölü, yani bakır için ben yapıyorum bunu. Toplam da 10'du çarpı 100 yapacaksınız. Bu ne olur? %46. Kütlece %46 bu karışım bakırdan meydana gelmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu tepkimeleri önemseyin arkadaşlar. Çünkü gelecek senelerde size yardımcı olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.